Kolay yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün çırpılmış yumurtalı, avokadolu bir kahvaltılık yapacağım size. Çok lezzetli ve tadımı harika. Çıtır çıtır ekmek üzerinde çırpılmış yumurta için tarifimize hemen geçelim. Öncelikle ekmeğimizi yağlayarak başlayalım. Diğer tarafını da yarım diş sarımsağı sürebilirsiniz. Ekmekleri en kısık ayarda tamamen pişirmeye bırakacağım. Ve e, en sonunda hafif kıtır e, bir ekmek elde etmek için bütün bir hazırlık boyunca ekmeklerim tost makinesinde olacak. Avokadomu sosunu hazırlıyorum. Avokadoların kabuklarını soyduktan sonra çatal yardımıyla eziyorum. İçine bir miktar zeytinyağı, biraz da limon, sarımsağı dilediğim miktarda rendeliyorum ve karıştırıyorum. Avokado sosumuz hazır. Geniş bir kaseye scrambled egg için yumurtalarımızı kırıyoruz. Yarım su bardağı kadar süt ekleyip ilave ediyoruz ve güzel bir şekilde iyice çırpıyoruz. Şimdi çırpılmış yumurtamızı pişirmeye geçiyoruz. Altını hemen yaktım. Hiç ısınmasını beklemeden tereyağımı ekliyorum. Hafif ısındığını anladığım anda çırpılmış yumurta harcımı ekliyorum. Soldan sağa ya da sağdan sola yavaş hareketlerle pişiriyorum. Yine karabiber kullanabilirsiniz. Çırpılmış yumurtamız hazır. Hafif çıtır olan ekmeklerimizin üzerine avokado sosumuzu gelişigüzel koyuyoruz. Bir diğerine de beyaz bir sürülebilir peynir koyabilirsiniz. Arzuya bağlı.
Çırpılmış yumurta koyacağız. Son olarak üzerine adaçayı veya kekik koyarak servis edebilirsiniz. Scramble egg'li avokadolu e, ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya yorum bırakmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.